Bizimle yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Şimdi nereye gidiyoruz?
Senin gelinliğine bakacağız.
Benim
Gelinliğini alacağız mı yoksa üstüne mi bakacağız? Nasıl olacak o?
gelinlik görüşmesine gidiyoruz şimdi. Oradaki gelinlikleri beğenirsem, yani deneyeceğim galiba. Tam emin değilim, görüşeceğiz. Eğer beğenmezsem nasıl bir şey istediğim hakkında konuşacağız. Şimdi Kartal tarafındayız. Metroya bineceğiz. Nişantaşı'na gidiyoruz.
Oğlum bu ne ya böyle dolap dolap bitti. Resmen yerin 10 kat dibine geçiyoruz.
Şöyle geçeyim. <laughs> Ben ilk defa gelinlikle göreceksin. Ay korktum Yunus. <laughs> Yemin ederim korktum.
Düşeceksin, dikkat et.
Sesimiz duyuluyor mu sence şu an? Biraz sitem edecek bu şikayet. Size story atamadım. Hadi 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 diye diye beni var ya, geç kalacağız, geç kalacağız. Bir yandan da bunları. Of, biraz da geç kalacak gibiyiz ya, bakalım.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Şöyle dışarı çıkayım, hava alayım dedim. <laughs> Ne paylaşıyorsun, story atıyor şu an. Soğuk diye gelmedi ama çok güzel bence hava. Vapurdan indik, tamam mı? Tam gidiyoruz böyle, Yunus hızlı hızlı yürüyor biraz böyle hava soğuk falan diye.
Çok soğuk değil mi? Olsun, tuhaf çıkayım, ne var?
<laughs> Biraz soğuk evet. Böyle hızlı hızlı yürüyor. Yandan da iki tane kız el sallıyor. Ama Yunus hiç görmüyor. O kadar hızlı yürüyor ki Yunus diyorum kızlar el sallıyor.
Bu nasıl bir soğuk?
<laughs>
Baksana burnum kıpkırmızı oldu.
Kızlarla görüştük. Biri üniversite öğrencisiymiş herhalde. Yanındaki kardeş de sayısalcıymış. Sayısalcılar zaten daha çok izliyor herhalde Yunus.
Beni evet sayısalcılar izliyorlar.
Değil mi?
Türkiye'nin yarısı %70'i, ne yarısı?
Ve onlarla.
%70'i sayısalcı olduğu için. Bir de o da var yani.
<laughs>
Konuş. <laughs> Konuş.
Az önce yine bir köpek macerası yaşadım. Beni bilenleriniz biliyor. Beni köpek ısırdı ve hiçbir şey gerçekten yapmadığım halde. O yüzden <laughs> Yunus sakın korkutayım falan deme. Allah aşkına yanımdan yürü. Köpek gördük, tamam mı? Köpek çok sakin duruyor ama bir yandan göz teması kuruyoruz beraber, bakıyor bana.
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Ben yapıyorum ama korkuyorum yani, bakıyorum ona. Hiç korkmayın yanından yürüyün demeyin. Ben zaten öyle bir insandım yani. Sokak köpeğinin yanından yürüdüm, kulağımda kulaklık vardı. Geldi tuttu bacağımı. Artık hiçbirine güvenmiyorum o yüzden.
Böyle bir model denedik. Ama bu zaten olmayacak şu an. Üstüne belki eklemeler, kollarında çıkarmalar falan yapılabilir. Bir de böyle bir model denedik. Şimdi sağ olsunlar arkamdan <laughs> sıkıyorlar. <laughs> Biraz bol olduğu için bana. Bir de böyle bir şey yaptık. Ama tabii bunlar daha üstlerine birazcık oynama yapacağız. Bunlar değil ama yine de ben böyle biraz heves ettim. Hiç gelinlik denemediğim için denemek istedim. Böyle. House of Zarif'ten çıktık.
Daha fazla bilmiyorum.
Onlar bizi şöyle bir ayakkabıcıya yönlendirdi.
Nereye geldik?
<laughs> <laughs> Ayakkabıcıya geldik.
<laughs> Nereye geldik?
Şimdi orada böyle gelinliğimin detaylarını falan konuştuk. Buradan da bir gelin ayakkabısı bakacağız beraber. Hadi gelin girelim. Evet Yunus'cum.
Şimdi dur. <laughs> Gel.
<laughs>
Şimdi bebeğim.
Ha.
Şimdi boylarımız olmayacağı için lütfen senden ricam.
Ha.
Şöyle topuklu.
<laughs> Yunus'cum ne yapabilirim boyum uzunsa?
Mümkün mertebe topuklu. Arkadaş bunların hepsi topuklu ama.
Ama ne yapabilirim boyum uzunsa? Tabii bana göre güzel bir model bakacağız, biraz daha böyle zarif bir şeyler falan.
Topuklu
<laughs>
Şu an. Aa bak bunun topuğu güzel.
Olmuyor ama 37 bu.
Kısa.
<laughs> Yunus'cum ayaklarımı çok çekme ama.
<laughs> Kısaymış bu, beğendim. Lazım ona.
38'ini getirmeye gidiyorum. Yunus'cum bak şurada da var kısa.
Evet, bu kısalar olur.
Var mı?
8'i Üsküdar şubede var.
Of ya, olmadı bana bu.
Bir ince çorap vereyim. Bir onunla deneyeyim. 8 olursa Üsküdar'dan getirtirebilirim.
Ya zaten hemen karar vermeyeceğim de. Ben de böyle
Bence sana olur o. Bak oldu. Olur olur o sana.
Ya çok güzel ayakkabılar var ama işte.
Benim yüzümden giyinemiyor ama.
Giysem de ben de yürüyemem. Çok alışık değilim ki ben de yani. Bu sefer penguen
O güzelmiş.
Ay.
Kısa.
39 bin lira giydim ayağıma Yunus ya. Ayakkabıcıdan da çıktık. Yemek yemeye geldik. Harika bir tatlı yedik yemin ederim. Yunus iyi ki beni dinlememiş. Ben normalde sipariş verme dedim. Çok doyduk falan dedim. O kabak tatlısını çok seviyor. Yani dibine kadar sıyırdık böyle ikimiz kabak tatlısını.
O değil de hayatımda benim çekiyorsun kendini mi?
Seni.
Beni çekiyorken niye söylemiyorsun başladım? Hayatımda yediğim en iyi kabak tatlısıydı ya. Ya böyle var ya.
Gerçekten çok güzeldi.
Bir tane daha bir alsak alalım mı?
Yok Yunus'cum yeter. Tam tadında bırakalım. <laughs> Bitiremeyiz.
Alsak çantana koysak.
<laughs> Valla gerçekten çok güzeldi.
Çok iyiydi o. Burası mı?
Şimdi çayımızı içiyoruz.
Burası kesin bilineni bilindik.
Kızlar, gelinliğim o kadar güzel olacak ki. Bence bak vallahi onlara çok güveniyorum. Çekimlerimizde, nişanlı çekimlerimizde çok güzel yapmışlardı zaten. Düğün çekimimizi de onlar yapacak. Gelinliğimi de onlar hazırlayacak. Ayakkabımı ben seçtim ama tabii gelinliğe bağlı olarak yine değişebilir. Birkaç kere daha buraya gelmem gerekecek. Çünkü orada var olan bir modelden değil, üstüme göre dikilecek ve farklı bir model olacak biraz. Arkadaşlar <laughs> yine gitti aynı şeyi söyledi.
Dayanamadım.
Tam kalkıyorduk. Ben de çay istedim son bir kez daha. O zaman dedi tatlı dedi.
E o zaman tatlı da olması lazım. Ama hayatımda yediğim en iyi tatlı.
Ben bu arada gerçekten çok iyi yani.
İstisnasız yani.
<laughs>
Oğlum bu ne lan? Bu ne?
Ben de normalde yemeyeceğim de yani yine de yiyeceğim bir iki çatallık.
Niye güzel biliyor musun? Şimdi normalde tatlı yediğimizde insanın ağzına baklava değilse, bütün tatlıları değilse şeker baskın gelir. Hep şeker yemiş gibi olur. Burada kabağın tadını da alıyorum. Kabağın da tadı var. Sanki <laughs>
<laughs> Neyse ben de şimdi bir iki çatal alayım. Donmuş bir benle tekrar merhaba arkadaşlar.
Google'u
<laughs> Bugün Google'u almadık. Google'un ne olduğunu Instagram'dakiler bilir. Bilmeyenler de yorumlarda onları aydınlatırsınız gençler, tamam mı? Google'un ne olduğu hakkında. Yemeğimizi yedikten sonra bir Dolmabahçe Sarayı'na girelim. Sonra oradan vapurla tekrar döneriz dedik. Ben geldiysem de lisedeyken falan geldim herhalde. Yani hiç hatırlamıyorum. Yunus da geleli bayağı olmuş galiba. O yüzden içinde kaybolduk şu an. <laughs> Girişini bulamıyoruz. Ay, videoda daha güzel görünüyor.
Onlar çok.
Baksana Yunus'cum.
Evet.
<laughs> Normalde daha pis falan duruyor.
Normalde bu yeşil şey.
Girişini bulamadık bir türlü. Bir de çoğunluğu takip ediyoruz.
Çoğunluğu takip etmedik. Çoğunluğu takip ettik.
<laughs> Başımıza buyruk mu takıldık? Restoran kısmı var, orada oturup bir şeyler içeriz belki. Yunus'cum.
Evet.
Olur mu?
Kahve. Gayfe.
Gayfe.
Sana bir gayfe ısmarlayacağım.
<laughs> Sözde sabahtan beri gerçekten yürürken içeride...
Sabahtan beri bir gayfe alacağız.
Ay neyse bir dakika şimdi müze kartımı açacağım. Girdik şimdi. Yunus bu arada geçen biz Yerebatan Sarnıcı'na gittiğimizde müze kartının 60 lira olduğuna inanamıyor. Yani diyor ki bu kadar ucuz olmamalı.
Olmamalı.
<laughs> Aslında bir yandan haklı gerçekten. Yani mesela
Bütün sene 60 lira veriyorsun. Normalde bir yere girmek 200 lira diyelim. Sen bir 60 lira verip yıl boyu giriyorsun.
evet, yıl boyunca sınırsız gibi.
Böylece herkes alır. Herkes alır.
Yani mesela değil mi işte 200 lira olsa, atıyorum 400 lira olsa yine yıllık. İyi gibi.
Yani <laughs> biz değil mi?
Nereye? Müze gezimizin de sonuna geldik. <laughs> Tamam. Yiyeceğim şimdi seni. Çok tatlısın. Yunus'cum ben sana demiştim ben şans kadınım diye.
Tam bir dakika kala vapura biz bindik, vapuru kapatabilirsin dediler. Yani yine son dakika vapura yetiştik ama ben <laughs> baksanıza şaftım kaymış, o kadar soğuk ki.
Ya Google alalım ya. Kışın dışarı çıktık.
Google.
Google eldiven. Bayağı üşüdüm.
Yani bu kadar kış geldiğini düşünemedik herhalde ama kış biraz gelmiş artık Şubat ortasında. Çok yoruldum ama hala da hava erken diye, ay hava erken <laughs> saat erken diye eve gitmek istemiyorum. Diyorum ki bir Kadıköy'de kahve mi içsek?
Çok yorulduk. Şimdi bak çok soğuktu, donduk. Sonra vapur o kadar sıcaktı ki yandım. Şimdi tekrar soğuğa çıktım. Çok değişik olmadım mı? Ben çok değişik oldum.
Vallahi ben çok iyi oldum.
Mayıştım.
İliklerime, kemiğime kadar ısındım da şimdi güzel bir kahve içelim. Olur mu? Bak böyle yapınca kendimi o videolar gibi hissediyorum.
Yok ya, Kadıköy o kadar soğuk.
Şlak, şlak, şlak. <laughs> Şimdi burada artık vlogun ikinci, yani farklı bir günün daha. Benim gelinlikten sonra <laughs> şimdi sıra Yunus'a damatlık bakıyoruz. İlk defa bakacağız.
Öyle değil mi?
Yüz tipine göre mi seçiliyor damatlıkta?
Şu daha iyi.
Ha, siz öyle dediniz ama. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle bir model göstermişler. Şunu göstermişler. Bence şu güzel duruyor ya.
Yok, şu daha güzel. Hı hı, evet.
Şimdi ben şöyle birazcık yandan göstereceğim. Sadece seni tam göstermek istemiyorum ama çok güzel oldu. Yunus'un damatlığını gerçekten çok beğendim. Ya çekme. <laughs> Çok spoiler vermek istemiyorum. Büyük ihtimalle şimdi bunu zaten alacağız. Kol düğmesi seçeceğiz. Bir kere şöyle renkli olmasın değil mi?
Sen nasıl istiyorsan bak.
Şunlar olabilir. Klasik. Çok renkli bir şey olmasın bence. Bugün gerçekten bir o kadar yorucu ama bir o kadar da güzel bir gündü. Artık vlogu burada kapatıyorum arkadaşlar. Saçım başım zaten her şeyim dağılmış. Dışarısı o kadar soğuk ki.
Gidip ıhlamur içeceğiz.
Gidip bir ıhlamur yapacağız inşallah.
Ihlamur gidip içmemiz lazım.
Beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tam şey YouTuber. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.